beş Ocak iki bin yirmi bir günü başlayan ve Şubat ayına kadar sürecek olan ara transfer dönemine en hızlı giren takımlardan birisi Samsunspor oldu. T F F birinci Lig'de zirvenin sadece iki puan gerisinde ilk devreyi kapatan Kırmızı Beyaz Siyahlılar işi şansa bırakmak istemiyor. Birkaç haftadır Samsun'da takımla birlikte idmanlara çıkan eski Kayserisporlu ön libero Djedje'yi kadrosuna kattı. Fil dişi sahili kökenli bir oyuncu olan Djedje son derece iyi bir kariyere sahip. Futbola iki bin beşte Paris Saint-Germain altyapısında başlayan Djedje aynı zamanda Fransız vatandaşı. otuz yaşındaki futbolcu iki bin sekiz yılında Paris Saint-Germain ile ilk profesyonel sözleşmesini imzaladı. iki bin onda Evian'a transfer olan Djedje, iki bin on altıda da diğer bir büyük Fransız takımı olan Marsilya'ya üç milyon euro bedelle transfer oldu. Burada yıldızı parlayan Djedje, üç buçuk milyon euro bonservisle İngiliz ikinci Lig takımı Watford'un yolunu tuttu. Bir ara kısa bir süreliğine kiralık olarak Fransa'nın Lens takımında oynayan Djedje, sözleşmesinin bitiminde Türkiye liglerine geldi. Ankaragücü ve Kayserispor formalarıyla birer sezon Süper Lig'de mücadele eden Djedje, Samsunspor forması giyen yüzüncü yabancı futbolcu olarak kulüp tarihine geçecek. Süper Lig'de iki sezonda elli maça çıkarak istikrarlı bir görüntü çizen fil dişi asıllı futbolcu tipik bir defansif orta saha oyuncusu olarak oynuyor. Fransa Lig birde yüz otuz sekiz maça çıkan ve yedi defa fil dişi A milli takımı forması giyen Djedje, İngiliz Ligi'nde ise beklenen çıkışı yapamamış. Samsunspor'un son dakikada bir aksilik olmazsa kadrosuna katacağı iki yeni yerli oyuncu Mücahit Albayrak ve Gökhan Karadeniz ise geçen sezon T F F birinci Lig'den Süper Lig'e çıkma başarısı gösteren takımların oyuncuları. Aslen Gaziantep Futbol Kulübü'nün sözleşmeli oyuncusu olan ve Erzurumspor'da bir buçuk sezondur kiralık forma giyen yirmi dokuz yaşındaki Mücahit sol bek mevkiinde oynuyor. Futbola iki bin sekiz yılında Başakşehirspor altyapısında başlayan tecrübeli futbolcu iki bin on bir yılında Ümraniyespor'un yolunu tuttu ve sekiz sezon istikrarlı biçimde burada oynadı. iki bin on dokuz yılı başında ara transfer döneminde Gaziantep Futbol Kulübü ile sözleşme imzalayan Mücahit, yaz döneminde kiralandığı Erzurumspor ile iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Süper Lig'e çıkma sevincini yaşadı. Tüm liglerde oynamış bir futbol emekçisi olan Mücahit Albayrak, doksan altı kez T F F birinci Lig maçına çıkarken Süper Lig'de Erzurumspor'da çoğunlukla yedek kulübesinde bekledi.
Samsunspor'da Keremcan Akyüz ile sol bek mevkiinde forma rekabeti yapacak olan Mücahit, ikinci devre maçlarında kırmızı beyazlı formayı terletecek. Diğer bir transfer ise Hatayspor'un ofansif orta saha oyuncusu Gökhan Karadeniz olacak gibi görünüyor. Sol ayaklı bir oyuncu olan Gökhan, futbola Bursa'nın Karacabey ve Gemlikspor gibi alt liglerde oynayan takımlarında başladı. Kısa sürede kendisini gösteren futbolcu Altınordu skotlarınca fark edildi. Bir sezon burada oynadıktan sonra Trabzonspor'a transfer oldu. Ardından Antalyaspor, Göztepe, Bandırmaspor, Erzurumspor gibi birçok takımın formasını terlettikten sonra iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Hatayspor'a transfer oldu. Bu sezon Süper Lig'de on maça çıkıp iki asiste imza atan Gökhan Karadeniz, T F F birinci Lig'in gedikli yıldızlarından birisi. Bugüne kadar birçok değişik kulüpte yüz yetmiş üç T F F birinci Lig maçına çıkıp kırk gol ve otuz beş asistle skorer bir orta saha oyuncusu olarak dikkat çeken bir isim. Hatayspor'un T F F birinci Ligi şampiyon bitirdiği sezon otuz iki maçta sahaya çıkıp dört gol ve on bir asiste imza atmıştı. Gökhan Alsan ve İlyas Kubilay Yavuz ile forma rekabeti yaşayacak olan Gökhan Karadeniz'in oynadığı her takımda istikrarlı forma bulan, skora katkıda bulunan bir oyuncu olduğu belirtiliyor. Futbol yorumcuları anlaşabileceği bir golcü ile iyi bir ikili olabileceğini söylüyor. Geçen sezon Hatayspor'un şampiyon olurken bulduğu kırk sekiz golden on beşinde golcü ya da gol pası veren oyuncu olarak katkı sağlayan Gökhan Karadeniz'in Samsunspor orta sahasındaki forma rekabetine renk katacağı belirtiliyor.